A, B, C, D, E, F, U, and your mom and your sister and your job and your broke ass car and that shit you call art. Fuck.
Bu bir savaş ilanıdır.
Bu bir savaş ilanıdır.
Porque sua amiga deu, sua prima deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fude, porque sua amiga.
A, B. You know, I tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna zig a zig ah. If you want my
Abi merhabalar, şu bin doları bozma şansımız var mı? Şöyle vereyim.
Tabii kardeşim.
Abi yalnız arttı, on elli oldu.
Hadi ya.
on yetmiş bir derken on bir oldu abi, hesabı da kolay olur senin için.
Oo.
Abim yine arttı yalnız.
O ne ya? Bu arttıkça artıyor. Bayağı at yarışı izliyoruz biz. Ben şurada bir para destesi çıkartayım. Bu böyle olmuyor.
Abi sen bir para destesi daha çıkar istiyorsan, çünkü bu artıyor durmuyor. Üç tane çıkartayım ya, zaten kalkınca kadar artar bu. Abi daha da arttı şu an, Allahu Ekber dağlarında bayağı uzaya doğru şu an şey yapıyor yani.
Yok kardeşim, bu böyle olmayacak. Al bu dükkanın tapusu, tamam mı? Bu da arabanın anahtarı, muayenesi falan her şeyi yapılır. Dükkan ruhsatı da orada. Hadi kendinize iyi bakın.
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Vallahi çok soğuk dışarısı. Oo, sıcak mı? Anne kaça verdin? Ay anne.
Yakmadım ki, fatura çok geliyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Elimdeki telefon X S Max, tamam mı? Şu anki fiyatı sekiz bin lira falan. Bu telefonun kendi fiyatı dört bin lira, dört bin lira üzerinden vergi alıyor. O yakmış.
Ne oluyor? FETÖ'cüsün sen. FETÖ'cüsün. Sen FETÖ'cüsün.
Yıldızlı bizim aile. Hayallerim Paris. Yaşattığım Somali.
I really like to party. I really like your body. I really wanna get naughty. I think you're such a hottie. Slow dancing in the party. Oh yes, bring me the money. Book a flight to Miami. Maybe take me out the country. Why you wanna act like Leo?
Like you don't love me, please, oh. Like you don't spend money, oh. Like you don't eat my
Porque sua amiga deu, sua prima deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fudeu.
Dilerim öyle olmaz. Son günüme kadar, kalp durana kadar.
Where's
I be ballin' like a motherfucking pro.
dokuz yaşında evleniyorum. yirmi yaşında anne ve babamı bir trafik kazasında kaybediyorum. yirmi bir yaşında boşanıyorum. yirmi iki yaşında iflas ediyorum. yirmi üç yaşında trafik kazası geçiriyorum. Yanımdaki arkadaşım vefat ediyor. yirmi dört yaşında artık hayatta tutunacak hiçbir dalı olmaz bir şekilde yoldan geçerken Show T V'ye giriyorum. Nasıl girdiysem artık ondan sonra da Allah nasip etti, birçok başarıyı elde ediyorum. Ama kısmet bölümü hakikaten çok çok önemli. Ben muhabirlik dönemimde muhabir olarak girdim biliyorsunuz. yüz dolar maaşla o zaman. Muhabirlik dönemimde çok iyi bir muhabirdim ama yani bu işlerde her işte mutlaka en iyi olan kazanıyor diye bir kural yok. Bazen insanın kısmeti.
Now turn this shit down while I issue my statement. It needed a moment of silence. Nigga, we made it. Now turn this shit down.
Senin adın ne?
Ne? Mustafa.
Mustafa kaç yaşındasın?
on yedi.
Okumuyor musun?
Okumuyorum. Niye okuyayım?
Nasıl niye okuyayım?
Okumak istemiyorum.
Okumak istemiyor musun?
İstemiyorum. Geziyorum öyle boş boş.
Boş boş geziyorsun. Peki ne hedeflerin ne gelecekle ilgili?
Nasıl?
Gelecekle ilgili bir hedefin var mı?
Yok.
Yok, normal öyle.
Mahallenin abisiyim abla.
Okumuyor musunuz hiçbiriniz?
Okumuyoruz.
Liseyi okudunuz mu?
Okuyoruz, onuncu sınıfım abla.
Bak sen okuyorsun.
E bu da yalan söylüyor abla.
E ne güzel okuyorum.
Okuyunca adam oluyor mu?
Yok, okuyunca sadece sana A'yı B'yi öğretiyorlar. Başka bir şey
Okuyorum ama okula gitmiyorum.
O da güzelmiş. Peki. Peki hayatta başarılar diliyorum ya.
Oh, I love you overlooked and unappreciated. You see, you can reciprocate. I got delicious taste. You need a woman's touch in your place.
Just protect her and keep her safe. Baby, worship my hips.
Gitmeden önce içimde bıraktığın acıyla, kokunla uyudum bu gece. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimde bölmek istedim. Seni çok
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın gür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Görün
Bir şeyin varsa çekinme, utanma. Benim olmasan da gizli gizli çevir durma. Başın ağrırsa salla.
Bu hangi ülkenin bayrağı? Which country?
Vietnam.
Vietnam?
Ya Irak.
Irak?
Ya.
Senin am Which flag?
Uh, is this Turkish flag?
Yeah, Turkish. Yavrum benim. Adam. Which flag is that? Türkiye. Türkiye.
Yes sir.
Israel.
Israel. Okay, which country is that?
Turkey.
Yeah. Where you from?
I'm from Portugal.
Portugal. Okay. Which?
Oh, this is Turkey.
This Turkey, yeah.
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 Two.